Türkiye'nin her yerinde Türk Mutfağı Haftası var bildiğiniz gibi. Ee, aslında çok yeni, bu yıl ikincisi düzenleniyor. İlki geçen yıl iki bin yirmi iki yılında olmuştu, yine bu ayda aynı günlerde. Ama bu iki bin yirmide Türk Mutfağı Haftası bütün ülke genelinde e, Turizm Bakanlığı'yla yapmış olduğumuz toplantılara bizi davet ettiklerinde hedef buydu. Ama hepimizin bildiği gibi dünyada bir Covid hastalığı çıktı. Ülkemiz de bundan çok etkilendi. Gecikmeli olarak başladı. Türk Mutfağı Haftası sadece Türkiye'de değil, yurt dışında da şu anda kutlanıyor. Büyükelçiliklerimiz tarafından e, organize ediliyor. E, dolayısıyla şu anda Türkiye'nin dört bir tarafında Türk Mutfağı Haftası valiliklerimiz olsun, belediyeler olsun, il turizm kültür müdürlükleri olsun kutlanıyor. Ama en kapsamlısı bu yıl Ankara'da oluyor. E, çünkü Ankara ülkemizin başkenti. E, dolayısıyla e, burada gördüğünüz gibi öğrenciler var.
Nerede gastronomi öğrencileri, aşçılık öğrencileri?
Yani mesleğin dünü, bugünü ve yarını aslında burada öğrencilere gördüğünüz zaman. E, bu kültür nasıl gelmiş? Aslında burada en büyük bugüne kadar, yani annelerden, yani bu üç bin sene önceki anneden, beş bin sene önceki anneden günümüzün annelerine kadar gelmiş. Aslında profesyonel olarak baktığınız zaman şimdiki gibi o zamanlar lokantalar, restoranlar, oteller, tabii ki hanlar, hamamlar vesaireler varmış ama yemek kültürünün bugüne gelmesi en büyük pay annelerin yine burada. Baktığımız zaman da anneler kendi yörelerinin, kendi bölgelerinin mutfaklarını, ama günümüze geldiğimizde artık coğrafi işaret. Eskiden biliyorsunuz bir yere gittiğinizde nesi meşhur, ne yenir, ne içilir hep sorulurdu. İşte bunlar coğrafi işareti döküldü. Ee, inanılmaz bir yemek hazinesi, yemek kültürü var dünden bugüne. Hala da gün yüzüne çıkmamış, kaybolmuş, e, çok e, önemli, inanılmaz yerel mutfaklarda. Yani çünkü Türkiye, Ankara, İstanbul, İzmir, Antalya veya diğer büyük şehirlerden ibaret değil. Neticede seksen beş milyonluk ülkeyiz, seksen bir tane ilimiz var. Her il farklı kültüre sahip. Ülkemize baktığınız zaman zaten yedi tane bölge var. yedi farklı kültür var. Yani e, Akdeniz'in mutfağı, Karadeniz'in mutfağı farklı. Baktığınızda ikisi de deniz değil mi? Ama işte insanoğlu yaşayabilmek için bulduğu ürünü denizden, havadan, topraktan ne aldıysa e, bugünlere gıda olarak önce onun yenilebilip içilebildiğini çözmüş, buralara gelmiş. Aslında çok zorlanmışlar. Bir sürü ot var değil mi? Bu otlar yenilirken kendi kendine bulmadı. Bunlar atalardan miras bize. Hangi ot yenilir, hangi ot yenilmez. Yani şifa asmini artık bir kenara bırakıyorum. Yeme içmeye baktığınız zaman bunları çözebilmek bile çok zor. En basit bir örnek vereyim. Bakın havalar yağmurlu, ben Boluluyum. Gidin Bolu'da mantar kaynar. E biz bile oranın yerel insanlarıyız. Bir sürü mantar vardır ama sadece bildiklerimizi toplarız. Aslında keşfedilmeyi bekleyen doğada o kadar mantar çeşidi var ki. Ama zehirli olduğu için kimse o riski almıyor.
Atalarımızdan kalan hala bildiklerimizi sadece yiyebiliyoruz. Onun için bu mantarı örnek verdiğimde doğadaki yetişen otlara bakın. Şimdi ot denildiği zaman sadece Ege diye düşünmeyin. Karadeniz'de de var, İç Anadolu'da var. Her toplumun kendine özgü tükettiği dağdan, doğadan topladığı ot var. Doğal yetişen. Onun için onların buraya gelmesi, yani domates bile çok sonralara girmiş biliyorsunuz mutfağımıza. E, dolayısıyla dünden bugüne ve yarına devrettiğimiz zaman bugüne kadar gelmiş. Bizler de bunu en iyi şekilde toparlayıp gelecek nesillere, burada kendi içimizde konuşmamız önemli değil. Biz akşama kadar Türk mutfağı konuşsak, sen kendi memleketinin şu iyiydi veya buraya gittim bunu yedim, ben de gittiğim, gördüğüm ya da kendi memleketimle ilgili anlatırım. Ülkenin mozaiği bu. Ama önemli olan bizim buradaki gayemiz, şu anda bu röportaj yaptığımız yeri işte Brezilya'da Rio de Janeiro düşünün. İşte Paris'te hemen Eyfel'in altında düşünün. İşte Almanya'da gidin hemen e, Münih'te düşünün. Londra'da düşünün. Dünyanın herhangi bir yerine gittiğiniz zaman Türk mutfağı biliniyor, tanınıyor ve oralara pazarlayabiliyor olmamız lazım. Gaye bu. Yoksa kendi içimizde kutlayalım Türk mutfağı dünyanın en iyisi falan böyle değil. Biz dünyada var olduğumuzu kabul ettirmemiz lazım. Yani bir yabancının şu mikrofonlara geldiği zaman Türk mutfağı ile ilgili çok güzel olumlu şeyleri söyleyebilmesi lazım. Bu önemli.
sekiz yüz altmış dokuz sekiz yüz altmış dokuz sekiz yüz altmış dokuz Yaşasın! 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 Ne mutlu!